Bin kişi oldunuz ama canlı yayın butonu çıkmadı. Yayın açamıyorsunuz. Sebebini öğrenmek ister misiniz? Hemen arka ekrana geçiyoruz. Gözlerinizin önünde yeni bir hesap oluşturuyoruz. Yeni bir hesap açtık. Bin takipçi girişimizi de yaptık. Canlı yayın butonu yok görmüş olduğunuz gibi. TikTok'a soruyoruz hemen nedenini. Adım adım ilerliyoruz. Daha fazla yardım ister misiniz? Canlı yayın. Canlı yayın başlatamıyorum dedik. Bakın arkadaşlar, adım adım ilerledik. Canlı yayın başlatamıyorum diye TikTok'a sorduk. TikTok'un vermiş olduğu cevap hesabınızı inceledik diyor. Hesabınız yeterince uzun süredir aktif değil. Lütfen yedi gün sonra tekrar kontrol edin diyor. Yani burada anlatmak istediği yeni hesaplar yedi gün aktif olmadan canlı yayın özelliğine erişemiyorlar. Bu TikTok'un yeni getirmiş olduğu bir özellik. Arkadaşlar üşenmedik. Hesabı açtık. bin kişi gönderdik. Canlı yayın butonunu göremedik. TikTok'a sorduk. TikTok bize yedi gün aktif olmanız gerekiyor dedi. İsterseniz siz de yeni hesap açtığınızda bin kişi aldınız ya da bin kişiye kendiniz tamamladığınız takdirde eğer bir haftaya doldurmamışsanız TikTok'a sorun. TikTok da size aynı cevabı verecektir. Hesaplarını profesyonel bir şekilde yükseltmek isteyenler profilimde işletme WhatsApp numarasından bana ulaşabilirler. Instagram'dan Teknojest yazarak yine tarafıma ulaşabilirler. Direkt yazabilirler. Instagram ve TikTok takipçileri için muhakkak yazabilirler. Öyleyse bekleniyorsunuz.